Halk arasında ağrısız doğum dediğimiz epidural anestezide anestezi doktorunun omurlar arasından özel kateterlerle girerek beyin omurilik sıvısının önündeki dura zarın önüne belli miktarlarda ağrı kesici ilaçlar yapması ve bunun belli bir pompaya bağlanarak sürekli ağrı kesicinin gitmesi kişide ağrı duygusunu tamamen ortadan kaldırdığı için doğuma daha rahat uyum sağlamasına neden olmakta. Normal doğum ve sezaryen her ikisinde de bu işlem gerçekleştirebilmektedir. Normal doğumda aktif eylem başlayınca ağrı kesiciler daha az, sezaryanda olandan daha az dozda verildiği için bu epidural analjezi adını almakta. Kişinin e, bacaklarındaki motor fonksiyonlar e, azalmadığı için kişi normal hareketlerine devam edebilmekte. Ama sezaryanda ise doğum başlamadan daha yüksek dozda ilaçlar verilerek hem ağrı hem motor fonksiyonlar giderildiği için kişinin bu motor fonksiyonları doğumdan bir süre sonra geri gelebilmekte. Bu da epidural anestezi adını almakta. Sonuçta epidural analjezide, epidural anestezi de tecrübeli ellerde modern, çağdaş bir yaklaşım olarak kişilerin doğumuna uygun ve çözümleyici bir alternatif olduğundan normal doğum veya sezaryanda ilk planda akla gelebilecek bir anestezi şekli olarak önerilmektedir.